Bu garip olacak ve de biraz çılgınca. Buralı değilim, başka bir boyuttan geldim. Biraz garip olacak, keyifli zaman. Buralı değilim, başka bir yerden. Evet. Gökkuşakları ve köpecikler. Ba, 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 ba. Bu garip olacak ve de biraz çılgınca. Buralı değilim, başka bir boyuttan geldim.
Çok çok uzaklarda büyülü ülke Mevni'de Star Butterfly adlı bir prenses yaşıyordu. Geliyorum! Bazıları yaptıklarım yüzünden beni düşüncesiz buluyordu. Ay neymiş efendim? Canavarlarla savaşıyormuşum ve vahşiyatlarla uğraşıyormuşum. Eğlenmeyi seviyorum, ne yapayım? Şimdi daha da eğleneceğim çünkü bugün benim 14. doğum günüm. Ve geleneklerimize göre kraliçe olan annem sahip olduğumuz en büyük aile yadigarını artık bana vermek zorunda. Yani sihirli kraliyet değneğini.
Bak Star, bu değnekle büyük bir sorumluluk almış oluyorsun. Bu değneği koruyamazsan ve bir şekilde kötü güçlere kaptırırsan evren yok olabilir.
Endişelenme anne, ben hallederim.
Bunu beceremeyecek.
Bunu beceremeyecek.
Hayır! Ay uslu duracağım lütfen, yalvarırım beni Aziz Olgan'ın dik başlı prenseslerin evine gönderme lütfen.
Canım, biz seni oraya göndermiyoruz.
Oh.
Henüz.
Seni eğitim alman için daha güvenli bir boyuta gönderiyoruz. Dünya denilen yere.
Dünya mı?
Manfred, hemen portalı aç.
Hoşça kal Mevni.
Yani başka bir boyuttan geldiğinizi mi söylüyorsunuz?
Siz de az önce dünyada büyü falan yok demiştiniz ama.
Evet. Ben ikna olmadım.